Neyse, o da değişimin bir parçası. Açıkçası ben geri dönüp baktığım zaman, hani, neler öğrendik, bu vizyon arayışı bana neler kattı dediğim zaman, hani, yola çıktığım zaman ben yaz dışında bir mevsimi seven bir insan değildim.
Evet.
Hani, bugün tekrar Antalya'dan bağlanıyorum.
Evet.
Döndüm dolaştım memleketime geri döndüm.
Hı hı. Evet.
Ama en azından döndüğüm zaman dört mevsimi de keyfiyle tadını çıkartabilen ve dört mevsime de ayrı şekilde saygı duyan bir insan olarak geri döndüm. Bunun arkasında bu deneyimlerden geçmemin de bir payı var.
Harika.
Yani, hani, her ne kadar kariyer anlamında gitsem ya da okul anlamında gitsem de yine farklı kültürlerde, eee, kendi memleketimde, doğduğum yerde göremediğim şeyleri görüp oradaki yaşam biçimlerine adapte olduğum için bugün en azından daha, eee, karı da anlayan, karı da seven, eksi onda da eksi yirmide de yaşayabilen bir insan olaraktan kendimi daha her anlamda donanımlı hissediyorum, öyle söyleyebilirim.
Evet. Kesin. Çok güzel, çok güzel. Şimdi peki, e, evet, daha sonra Türkiye'ye döndün şeyden, Basel'den.
Amerika'yı da anlatayım mı? Evet. Döndüm.
Türkiye'ye döndükten sonra neler oldu? Amerika'ya nasıl çıktın?
Şimdi bir sene sonra açıkçası dönüşüm biraz, eee, acı tatlı oldu diyeyim. Ben Basel'i çok sevdim. Basel de beni sevdi. Ben Basel'de kalmak istiyordum aslında, eee, Roche'un İsviçre ofisinde.
Evet.
Artık ne diyelim, lanet mi, nimet mi? Türkiye ofisinin bir çalışanı olarak gittiğim için Türkiye ofisi dedi ki döneceksin, sen, eee, bizim yeteneğimizsin, biz sana yatırım yaptık. Emm, kaptırmayız seni dediler.
Kaptırmayız dediler.
Ben de o, o zaman açıkçası ilk defa kurumsal hayatın şeyiyle, eee, tanıştığım dönemlerden bir tanesiydi. Özgür irademin dışında bu sürecin içerisinde, eee, geri döndürülüyor olmak bir noktada açıkçası, eee, tabii anlayabiliyorum.
Evet.
Hani, eee, Türkiye'de gelip kazandığım değerleri geri vermek adına, eee, katkıda bulunmak zamanlama açısından da yaptığım iş açısından da anlamlı olmakla beraber içimde de bir noktada bir ukde kaldı açıkçası. Hani kendi, eee, tercihim dışında da olsa, emm, bir şekilde zamanlamanın değiştiriliyor olması aklım bir noktada şeyde kaldı açıkçası.
Aha. Evet. Evet.
Hani Avrupa'da tadı damağımda kaldı. Daha fazla kendimi geliştirebileceğim alan da gördüğüm için bir noktada mutlaka geri dönmek istediğimin farkında olaraktan yurduma geri döndüm.
Evet.
Orada edindiğim deneyimleri yurda vermek adına burada birkaç sene daha görev aldım.
Hı hı.
Aaa, ve yine hayatın o dönemki öncelikleri benim de tam böyle arayışa geçip acaba hayatta doğru şeyi mi yapıyorum? Bundan sonra burada kalacak mıyım? Kalacaksam ilaç sektörü benim için doğru sektör mü?
Hı hı.
Dediğim bir dönemde kafamdaki tüm bu soruların yanıtını bulmak adına hani sektör doğru sektör mü, Türkiye'de devam etmeli miyim dediğim bir dönemde Tekrar bir, eee, arayışa geçip, hani, eee, doğru şeyi mi yapıyorum, yapabileceklerim içerisinde en iyi yerde miyim sorusuna yanıt vermek adına bir master programının tekrar bana iyi geleceğine karar verdim.
Hı hı. Güzel.
Bir yandan da tabii benim hayatım boyunca her zaman optimize etmeye çalıştığım şey seçimlerimde özgürlüğü, özgür, eee, karar verebilme mekanizmasını optimize etmekti. Bu bakımdan aslında, eee, şöyle de küçük bir not olsun, zamanında Londra'da birkaç, eee, işin peşinde koşup başvuruda bulunduğum zaman, eee, çok iyi bir şekilde ben de Koç Üniversitesi'nden derecelerle mezun olmama rağmen ki çok başarılı bir öğrenciydim, İş hayatımda, kariyerimde de hep başarılı bir, eee, çizgiyi takip eden bir insandım.
Güzel. Hı hı.
Çok global bir, eee, kabulürlüğü olmadığını görmüştüm mesela Koç Üniversitesi'ndeki o diplomamın. Oradan sonra birazcık bende tekrar şöyle bir ampul yandı.
Evet.
Dedim ki ya uluslararası kabulürlüğü olan bir, eee, f üniversitede ben master'ımı tamamlarsam hem işte doğru şeyi mi yapıyorum konusunda birazcık daha netlik kazanırsam hem kendimi birazcık daha geliştirirsem, birazcık daha kendime vizyon katarsam, bunu yaparken de yaptığım kuruluş bana dünyada her yerde yaşama ve çalışma şansı tanırsa galiba, eee, ideallerimin peşinde daha rahat bir şekilde koşabilirim şeklinde düşünüp yola düştüm.
Evet. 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 Harika. Güzel.
Emm, emm, ne şekilde düşündüm derseniz ben yakın olsun diye açıkçası Londra'ya gitmek istiyordum. London Business School'u hayallerime koymuştum.
Ha.
Eee, bir tek London Business School'a başvuracaktım.
Ha.
Hatta tüm başvuru süreçleri, işte GMAT'leri tamamladım, TOEFL'ları tamamladım, eee, makaleleri yazdım, tam başvuruda bulunacağım. O sırada kulakları çınlasın, eee, çok sevdiğim bir hocamdı Esra Gençtürk. O zamanlar Koç Üniversitesi'ndeydi.
A, benim de hocamdır bu arada.
Sonra
Çok severim. <chuckles>
<chuckles> Çok, çok. Esra Hanım kanıma girdi. Referans alacağım, konuşuyorum.
Evet, evet.
Hem London için verdi ama dedi ki ya Doruk dedi, sen dedi çok dedi Harvard profilisin dedi. Gözünü seveyim bir de şeye başvur, Harvard'a başvur.
<chuckles>
Dedim ki ya Esra Hanım Çok, çok, çok al çok çok güzel sonuç zaten belli.
A, çok bir de. İkna da yani, evet.
<chuckles> Sonucun ne olduğu zaten belli.
Evet. Evet.
Dedi ki ya ben işte Avrupa'da yaşamak istiyorum, Amerika çok uzak.
Evet.
Ya Doruk dedi beş saat uçaktan bahsediyorsun. Londra'ya kadar gittikten sonra beş saat daha gidiyorsun. Amerika'dasın. Sonra durdum düşündüm. Eee, Esra Hanım da çok güzel ikna etti açıkçası.
Hı hı.
Eee, biraz da olacağı varmış demek ki diyorum.
Evet.
Çünkü gerçekten, eee, Harvard'ın başvurularının da son bir haftasıydı kapanması adına.
Evet.
Oturdum o son bir hafta içerisinde dört tane daha makale yazdım. Ben niye gitmek istiyorum?
U!
<chuckles> Hiç, hiç, hiç hiç, hiç unutmadığım deneyimlerden bir tanesi.
Bayağı çok yetişti o. Helal olsun.
Yani bir hafta içerisinde dört tane makale daha yazmak. Eee, sonrasında açıkçası, eee, şanslı bir, eee, sonuçla karşılaştım. Her ikisinden de kabul aldım. Her ikisinden de kabul aldıktan s-
Ama bak <unintelligible> harika yani bir şeyler yazmışsın demek ki. Bravo, tebrik ederim.
Çok, çok teşekkürler.
Eh, biraz açıkçası şey diye düşünüyorum ben, hani, hayatım boyunca hazırlandığım için bazı şeylere, ben de hep okumayı, öğrenmeyi çok seven, bir şeyleri yaptığım zaman mümkünse gücüm yettiği kadarıyla, eee, iyi şekilde yapmaya çalıştığım için belki, hani, böyle süreç sürpriz gibi olsa da galiba ben hayatım boyunca hazırlanmışım.
Güzel. Kesin.
Biraz öyle, eee, düşünüyorum ya da öyle değerlendiriyorum.
Evet, evet. Moral olarak zaten hazırsın ona sen ruhen, değil mi? Evet, evet.
Evet, evet, galib galiba zaten hayat beni hep hazırlamış.
Hep o <unintelligible>
Eee, biraz böyle benim hayattaki atılımlarım genellikle hep böyle uzun vadeli planlar yapıp hep uzun vadeli düşündüğüm için bazen hikâyeyi anlatırken böyle sıçrama ya da atlama gibi görünüyor ama hep çocukluğumdan beri zaten, eee, birtakım, işte, bu özgür hayallerin, dünyayı keşfetme, kendimi keşfetme vizyonunun peşinde koştuğum için bunun içerisinde okul ve kariyer araç oldu pek çok anlamda bana.
Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Bu anlamda baktığım zaman taşlar yerine güzel oturdu.
Güzel.
Güzel oturması adına da ama hep çalıştım. Eee, hep o hayali, o heyecanı galiba içimde canlı tuttum diyebilirim.
Güzel. Evet.
E, sonrasında tabii ikisi de olunca, eee, ben yola Londra diye çıkınca
Evet, seçtim. Evet.
Har Harvard Harvard biraz kalbimi çaldı açıkçası.
Zor bir seçim çünkü. Öyle mi?
<chuckles>
Evet. Nasıl karar verdin hakikaten? Yani de güzel, çok iyi okullar çünkü.
Emm, açık İkisi de güzel okullar ama galiba bir, hani, bilmiyorum ben bende mi öyle bir etki yaratmıştı ama Harvard hep böyle çocukluğumdan beri bir, eee, idol olarak Harvard Business Review'larla büyümüştüm ben böyle, hani.
Evet. Doğru, doğru, doğru. Öyle bir nesil, doğru.
<chuckles> Hani, biz bizim nesil en azından böyle yani Harvard'lı profesörler falan şeklinde, işte, Harvard'lı bilim adamları falan şeklinde olduğu için.
Doğru. Tabii. Bir de Koç'ta bizim hocaların da birçoğu Harvard'dandı ya da işte Harvard Business Okurlardı sürekli case'leri okuyarak hep iler Evet, evet, evet.
Aynen. Harvard, Yale vardı. Evet. Evet. Aynen, aynen. Tabii biraz belki güzel bir bağlantı yaptınız açıkçası. Ben o zamanlar tabii Harvard'ı görmediğim için şeyin farkında değildim ama sonrasında şans bana, emm, Harvard'da yaşama şansı da verdiği için hayat, açıkçası bizim okulun ve eğitim sisteminin kampüs de dâhil tamamen aslında Harvard'dan modellendiğini sonradan teyit etme şansım oldu.
Evet. <chuckles> Evet ya. Kesinlikle. Koç o kadar benziyor ki aslında Harvard'a.
Kesinlikle. Mesela bizim küçük şeylerimiz vardır.
<unintelligible>
Orada yaşadığınız için bilirsiniz ya, alt tünellerimiz falan vardır.
Evet, evet.
Ay, tamamen Harvard yani.
He. Evet, evet.
Hatta hatta bu kadar soğuktan bahsediyoruz. Bu da bir şey olsun, küçük bir not olsun yani köstebek gibi tünellerden çıkmayarak yaşamışımdır Boston'da.
Evet, evet, evet.
<laughs> Ya, çok soğuk olduğu için, eee Kes
Montreal de öyleydi bu arada. Yani şehrin altında, yani yerin altında bir şehir vardı ve hepsinin, binaların hepsinin bağlantısı vardı ve hiç yeryüzüne çıkmadan her yere gidebiliyordun.
Aynen. Kesinlikle. Aynen. Ben yurttan çıkıp kütüphane, yurttan çıkıp derslere, yurttan çıkıp spor salonuna, yemekhaneye, her yere.
Hah. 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 Evet, her yere.
<chuckles> Her yere.
Güzel.
Eee, ikisi arasında açıkçası galiba biraz, eee, Harvard'ın hem benim için önemi ve güzelliği, dediğim gibi çocukluğumdan beri o ekolle büyüdüğüm için bir bakıma da, emm, dünyada vizyon anlamında bir şeyler geliştirmek adına baktığım zaman kısmen de olsa Avrupa'da yaşama şansım olmuştu ama Amerika hiç, eee, patikamda henüz belirmemişti.
Hı hı. Kesinlikle. Çok yani.
Birazcık daha kendimi nasıl geliştirebilirim ya da, işte, ana konuya geri dönersek ben nereden mezun olduğum zaman dünyanın her yerinde canım istedikçe çalışabilirim, yaşayabilirim dediğim zaman Harvard'ın bana daha uygun olduğunu o noktada ben de gördüm açıkçası.
Evet.
Hem yaşamadığım bir kültürde yaşamak, daha farklı perspektiflerden bir şeyler kazanmak adına hem de mezun olduktan sonra, hani, global bir pasaportun elinde olup dünyanın her yerinde, emm, kariyer anlamında, değer yaratma anlamında etkide bulunabileceğimi düşündüğüm için sonrasında Harvard'a gitmeye karar verdim.
Harika.
Eee, pişman oldum mu derseniz olmadım. Ne kaybettim bilmiyorum açıkçası, o da ayrı bir şey ama
Bence Yok, bence de hiç pişman olacak bir ha bir şey değil yani hakikaten. Eee, doğru seçenek. Avrupa'yı zaten görmüşsün. Kuzey Amerika ver şeyini, tecrübesini elde etmiş oluyorsun. Hem de Harvard yani ha çok güzel bir deneyim gerçekten.
Doğru. Doğru. Bir de şey de güzeldi açıkçası, hani, emm, Harvard'ın da özellikle ben gittiğim dönemlerde, şu ara özellikle daha da üzerine eğildiği bir şey ama çok fazla farklı dünyadan, farklı yerlerden ve farklı kültürlerden çeşitlilik katmak okulun önem verdiği şeyler arasındaydı.
Çok.
Eee, mesela Harvard dediğiniz zaman genellikle neye bakıyor diye bilinir? Liderlik anlamında, eee, liderlik özelliklerini barındırdığını düşündüğü insanları bir araya çekmeye çalışır.
Evet.
Önemli şeylerden bir tanesi buydu. İkincisi çeşitlilik. Hani hangi kültürden geliyorsun, hangi iş sektöründen geliyorsun, hangi değer yargılarını temsil ediyorsun?
Hı hı.
Eee, üçüncü olarak da şeye bakıyorlardı kesinlikle, kendin dışında bir şeye gönül koyabilecek kadar, emm, olgunlaşabilmiş misin?
Güzel.
Eee, kendi egonun dışında topluma değer vermek adına, içinde bulunduğun, kendine ait hissettiğin topluluklara değer vermek adına ne yapmaya çalışıyorsun?
Hı hı.
Bu üçüne bakıyordu genellikle.
Harika.
Eee, siz de videolarınızda söz etmişsiniz. O yüzden izleyen arkadaşlar olursa oraya bağlantı yapacak olursak, her ne kadar geçtiğiniz şeyler farklı olsa da işte G M A T'iniz, TOEFL'ınız, yazdığınız makaleler, her okulun belli şeyleri var.
Hı hı.
Hani değer yargıları var, baktığı şeyler var.
Evet.
Bu anlamda ben de Harvard'da, e, liderlik özelliklerine bakıyordu. Bu ailede gösterdiğiniz bir şey bile olabilir.
Güzel.
İlla iş hayatında büyük başarıları elde etmeniz gerekmiyor ki zaten o dönemlerde hiçbirimizin böyle acayip anlatacak başarıları olmuyor. Ama ikinci olaraktan, e, neye önem veriyorsunuz hayatta? Kendiniz dışında bir derdiniz var mı? Hani dünyadaki büyük olayları da görebiliyor musunuz? Bunlar hakkında da gerçekten, e, değer yaratabiliyor musunuz? Bir de birazcık daha çeşitlilik katabiliyor musunuz okulun içerisindeki havuza? Bu bakımdan güzel de, e, seçimler yaptıklarını düşünüyorum.
Ha.
E, doksan kişilik sınıflarda ders aldık. Beni en çok etkileyen kısmı ve bu kısmını çok da açıkçası vaka metoduyla gelişeceğimizi, farklı şeyler, e, düşüneceğimizi bilerek gitmiştim ama bunun bendeki etkisinin bu kadar kalıcı ya da vizyon geliştirme ya da kendimi bulma ya da anlama anlamında bu kadar, eee, etkisi olacağını bilmiyordum. Şöyle bir şey var, eee, bu beni çok etkileyen bir şey olmuştu. Bir vaka, on sayfalık bir doküman, on sayfa ya da on beş sayfa diyelim.
Hı hı. Evet.
Eee, bir tane dokümanı, yazılı doküman, herkes aynı sayıları okuyor, herkes aynı yazılı metni okuyor ama bu doksan kişiyi alıyorsunuz, aynı sınıfa koyuyorsunuz ve doksan kişi o on sayfadan doksan farklı yorum çıkartıyor.
<chuckles> Evet, evet, evet. Her <unintelligible>
Eee, ve bunu her gün iki üç sefer yapıyorsunuz ve bunu iki sene boyunca yapıyorsunuz.
Doğru. Doğru, doğru.
Bu bakımdan baktığınız zaman ben aynı zamanda gene ana noktaya geri dönelim. Ben M B A'yi de Harvard'da da gerçekten kişisel vizyonumu geliştirme, kendimi daha iyi anlama, ben kimim, ne yapmak istiyorum, nasıl dünyaya katkıda bulunabilirim, bu katkıyı ne şekilde yapabilirim sorularının yanıtını bulmak adına gittiğim için ö-, akıl yoluyla, akıl patikasıyla gitmiş gidebileceğim en güzel deneyimlerden bir tanesi oldu.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü kendi başıma vereceğim soruların dışında benzeri sorulara dünyanın farklı kültürlerinden, farklı yerlerinden, farklı sektörlerinden, farklı yaşam deneyimlerinden gelmiş, kendilerince benzeri değer yargılarıyla olan, e, çok farklı insanların farklı konulara bakış açılarını görme, bunları sentezleme, sentezledikten sonra da kendi sesimi bulma, ımm, şansını elde ettim.
Güzel. Güzel.
Bu bakımdan da gerçekten çok kendimi şanslı hissettiğim ve, e, bu topluluğun da bir parçası olmaktan son derece gurur duyduğum deneyimlerden bir tanesi oldu.
Harika.
Hani ne özel, ne öğrendin dediklerinde herkes böyle genellikle network'üne falan söyler Harvard'ın.
Güzel. Evet.
Bana en çok kattığı şey açıkçası bu vizyonu oldu. Bir şeyi farklı noktalardan görebilme ve o farklı noktalardan gördükten sonra kendimi sentezleyebilme, e, yeteneği ya da hediyesi oldu diyebilirim.
Evet. Evet. Güzel. Peki sen ilk gittiğinde Harvard'a böyle ilk izlenimlerini hatırlıyor musun? Seni şaşırtan neler oldu? Boston'da hayat nasıldı? Hani böyle zorlandın mı? Avrupa deneyimin vardı. Ee, orada böyle seni şaşırtan ya da uyum sağlamakta zorlandığın ya da böyle ilginç olan neler oldu?
Hı hı.
Biraz bahseder misin o ilk gidişinden?
O kadar fazla şey oldu ki <chuckles> hangi birisini anlatsam bilmiyorum.
Hangi?
Hangi bir hangi birisini anlatsam bilmiyorum.
Ya belki.
Şimdi bir kere bilinçli olaraktan okulun ilk senesi çok yoğun olur. Eee, ben bir de çok da hazırlık yaparak gidebildiğimi söyleyemeyeceğim.
Evet.
Ben son dakikaya kadar, eee, iş hayatında çalışıp, eee, herhangi bir bu arada kurumsal sponsorlukla da gitmedim ben.
Evet.
Eee, okuldan burs almıştım.
Evet.
Üzerine kendim kredi çektim. O bakımdan böyle aman işte şirket sponsorluğundayım, yatayım, eee, kafasında da olmadığım ve oraya da birazcık da belki belli bir, eee, hayal ve hedefle geldiğim için ilk sene açıkçası çok da nefes aldığımı söyleyemeyeceğim.
Tabii. Tabii ki.
Biraz yoğun geçmişti.
Evet.
Birazcık daha entelektüel anlamda bir şeylere odaklandığım bir dönemdi.
Evet. Hı hı.
İkinci sene birazcık daha alışıp, adapte olup gerek Boston'ı gerek oradaki ekosistemi tadına varma şansım oldu ve birazcık daha kendi ilgi alanlarımla alakalı şeylere esneme şansım oldu diyeyim.
Süper. Süper.
Eee, ilk seneki gözlemlerim arasında her ne kadar okul biraz çeşitliliği arttırmaya çalışıyor olsa da yine de, emm, Avrupa'daki kadar en azından Harvard'ın dışındaki yaşam alanının çok da çeşitli olmadığını gördüm.
Evet.
Hani, Amerika'nın bir ucundan bir ucuna gidiyorsunuz, eee, neredeyse dünyanın öteki yani buradan Avrupa'ya gitmiş kadar seyahat ediyorsunuz.
Evet.
altı saatte yine tamam mikro, eee, kültürler olabilir ama gene de aynı kültür ve Amerikan kültürü Türk kültüründen çok, çok, çok farklı bir kültür.
Evet. Evet.
Eee, ilk sene gözlemlediğim noktalar biraz onlar olmuştu açıkçası.
Evet.
Hani, genellikle hep uluslararası öğrencilerle anlaşabildiğimi, bizim kültürümüze daha yakın olan Avrupalılarla, özellikle Akdeniz kültürleriyle daha sıcak bağlantı kurabildiğimi, eee, gözlemlemiştim.
Evet. Kesin.
Hani, böyle resmen amm, İtalyanlar, işte, Fransızlar, eee, İspanyollar, Yunanlar, Türkler, hani, eee, en azından Evet, çünkü biz şeyi seviyoruz yani hayatı daha bence daha tutkulu yaşayan, daha böyle, eee, daha derine inmeye çalışan, belki o dedik ya, hani, kriz çıkarmayı da seviyoruz, bir o kadar çözmeyi de seviyoruz.
Değil mi? Evet. Evet. Bütün Akdeniz havzası. <laughs> Evet. Evet. Evet.
Böyle duygularımızla yaşayan insanlarız.
Duygularımızla Kesinlikle.
Eee, Amerikalılarda Ege tekrar şey yapmak istemiyorum, her birey farklıdır. Biz şu anda sadece genel, eee, gözlemlerden bahsediyoruz ama tabii daha şey, daha böyle, eee, yüzeysel konuşmalar, daha, eee, bireysel alanın daha koruyucu yapının uzun süre orada kalıyor olması, daha bireysel bir toplum oluyor olması, eee, ilk başta gözlemlediğim şeyler arasındaydı.
<chuckles> Evet.
Hani, genel kültürel farklılıklardan bahsediyorsak.
Evet.
E, birazcık şey yarattı, hani, kültür şoku yarattı yaratmasına ama sonra oradaki güzelliği de, eee, anlamaya, takdir etmeye, bilinçli olarak daha fazla, eee, Amerikan kültürünü de anlamaya çalışmaya, eee, ayrıca bir emek sarf ettim.
Evet. Evet.
Onu da, aaa, söylemeliyim.
Evet.
ikinci sene birazcık daha okul dışına çıkma imkânım olduğu için şeyi gözlemleme şansım oldu açıkçası. Eee, şimdi özellikle bizim okulların olduğu Harvard'ın ve hemen Harvard'ın yan tarafında M I T, o bölge çok entelektüel anlamda çok zengin bir bölge.
Evet.
Eee, çok fazla, emm, hayallerinin peşinde koşan, çok fazla, emm, girişimleriyle, düşündükleriyle hayata bir şeyler katmaya çalışan insanların olduğu bir bölge. İnanılmaz heyecan verici bir dönemdi, eee, ve hayatımda açıkçası o heyecanı bir daha yakalayabildim mi desem pek de yakalayabildiğimi söyleyemeyeceğim. Çünkü gerçekten metrekare başına düşen beyin gücü anlamında dünyada, eee, nadir bulunan mekânlardan bir tanesi.
Evet. Acayip, evet.
Hiç unutmuyorum mesela bizde Cambridge'de bir Starbucks vardır. Starbucks'ın ikinci katına gider kahve içersiniz ve o Starbucks yani bugüne kadar hayatta gördüğüm entelektüel anlamda en tatmin edici noktalardan bir tanesi.
<chuckles>
Yani her masada bir girişim fikri, her masada bir işte kuantum fizikten, işte, emm, kara deliklerden tutun şuradan buradan.
Değil mi? Evet. Deha Ya, aynı şeyi ben Cambridge'de çok gözlemledim. Burada İngi İngiltere Cambridge'de öyleydi yani. Hani, hakikaten metrekare başına inanılmaz bir ekosistem. Aynı. Kendi kendine sokakta konuşan bir sürü tipler, değil mi? Hepsi var yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
<chuckles> Kaybolan insanlar.
Hani bun bunları görmek, hani bunların bunların son derece, eee, dediğim gibi Starbucks'ta bir kahve içme ritüelinin içerisinde bu gerçeklikle karşılaşacak kadar, eee, hayata entegre oluyor olmuş olması gerçekten çok inanılmaz hem motive edici hem de heyecan verici bir ortamdı.
Evet. E Evet.
Eee, sonrasında New York'a gittiğim zaman şeyi de gördüm ama. Mesela New York çok daha çeşitlilik anlamında daha farklı hem kültürleri bir arada bulunduran hem de farklı bakış açılarını sentezleyebilen bir yer. İşte modası var, sanatı var.
Evet.
Emm, mesela Boston ya da Cambridge o anlamda genellikle mesela belki üniversitelerin de etkisiyle ya da şirketlerin işte eğitim anlamında çok fazla, eee, girişimler vardır ya da o alanda insanlar vardır.
Evet.
Sağlık alanı son dönemlerde gitgide şey olmaya başladı ama bir New York'taki kadar çeşitliliğin olmadığını da New York'a gittikten sonra gördüm.
Evet. Tabii. Evet.
Aslında orası da kendi içerisinde bir mikro ekosistem.
Evet.
Özellikle eğitim anlamında çok, ııı, başarılı. Onun dışarısında küçük küçük, eee, ekosistemlerin de, eee, yavaş yavaş gelişmeye başladığı sağlık gibi bir, eee, alan ama tabii bunu da ancak dışına çıktığınız zaman şeyi görebiliyorsunuz.
Evet.
A, diyorsunuz, işte mesela sanat aslında New York'taki kadar gelişmemiş ya da bir o kadar, eee, farklı sektörlerin bir araya geldiği sentezleme Boston'da New York'taki kadar yok.
Kesin.
E, olmaması da normal.
Hı hı.
Emm, ikinci sene böyle, eee, keyif aldığım ve şey yaptığım, gözümün açıldığı şeylerden bir tanesi, yine bu da belki Harvard'ın, eee, özelliklerinden bir tanesi.
Hı.
Harvard ve M I T'de farklı dersler alıp farklı kültürleri de sentezleme şansım olmuştu. Mesela işte Kennedy'den çok fazla ders alabilmiştim. Hani iş anlamında tamam, eee, Harvard Business School'dan çok fazla odağım oradaydı ama bir o kadar da ben insan elementlerini de anlamak, sadece özel sektörü değil bir o kadar hükümet sektörünü, bir o kadar, emm, non-profitlere ne diyorduk? Türkçesi aklıma gelmiyor şu anda ama hayır kuruluş.
Ha, üçüncü sektör de deniyor.
Evet, üç, üç sektör liderliği, bu gibi alanlarda da meraklı olduğum için ya da işin içerisine birazcık daha sanat ve estetiksel bakış açısını, çok fazla sol beyinle eğitim alıyorduk biz.
Evet. Evet. Evet.
Hani birazcık daha kendimi tanımak anlamında da olsa bir o kadar da birazcık daha holistik bir, daha bütünsel bir liderlik geliştirmek adına da olsa, e, Design, Harvard Design School'dan, e,
Evet. A, çok güzel. Evet.
ç-, çok farklı dersler aldım.
Çok güzel al Hakikaten.
Bazen Baz bazen Evet, evet.
Sivil toplum, hükümet, sanat hepsi. Harika.
Birazcık daha kendi içimde böyle çeşni şeklinde, hani, bulduğumu Harvard'dan aldım, bulamadığımı da o ekosistemden geliştirmeye çalıştığım bir, eee, dönemdi. Bu da bana yine birazcık daha şey imkânı da verdi. Eee, ne kadar Harvard belli bir çeşitlilik sağlamaya çalışırsa çalışsın, eee, gelen insanların çoğu iş sektöründen geliyor. İş sektörü genellikle, eee, sol beyin. Eee, ben birazcık daha denge arayışında olup birazcık daha kendi ruhumu da açıkçası beslemek ihtiyacında olduğum için birazcık daha sağın ve solun dengesi, birazcık daha insani eğitimler, eee, birazcık daha sanatsal şeyleri de entegre etmeye çalıştım bu dönemde.
Hı hı.
Bunu da çok güzel tatmin edebildiğim keyifli bir, eee, ikinci sene geçirdim.
Harika.
Eee, hâlâ daha özlediğim yegâne deneyimlerden bir tanesidir. Belki o sohbetin az önce değindiğimiz noktası.
Çok güzel.
Her ne kadar kültür farklı oluyor olsa da, eee, bu kadar hayallerinin peşinde koşan, eee, hevesli, heyecanlı insanların bir araya geldiği bir ekosistem bulmak, eee, çok kolay değil. Arada hâlâ daha, eee, sadece havasını solumak için bahane bulduğum zaman <chuckles> o okula, toplantılara ya da görüşmelere katılmaya devam ediyorum.
Evet. Evet. O, o gerçekten güzel bir şey ya. Ben onu McGill'de yaşadım. Yani Montreal'de. O da Kanada'nın Harvard'ı denir ya. <laughs> Yani öyle bir şeyleri de vardır. Ama onlar şöyle yapıyorlar. Kendilerine yediremedikleri için işte McGill ne diyorlar? McGill of the U S A diyorlar. McGill of <laughs> yani kendilerini Harvard yerine koyuyorlar falan. Öyle saçma sapan bir rekabete girmişler. Neyse ama dediğim şey e, orada da bu aşırı yoğun şekilde entelektüel anlamda çok bir mesafe kat etmek isteyen aşırı zeki ve hırslı insanların bir arada olduğu bir yerdi yani McGill'da. Onu çok iyi anlıyorum. Ve Montreal'de dört üniversite birden vardı aynı şekilde. Ekosistem de çok benzer çalışıyor. Bütün üniversiteler arasında da geçişler var sürekli ve birbirine yakın hep.
A, ne muhteşem.
Heh, birbirine çok yakın hepsi. Hatta bizim doktora programı hepsi bir, bir entegreydi yani. Onun için biz bir H S E'ye gidiyorduk, bir Concordia'ya, hepsinden ders alabiliyorduk falan. O dediğin şeyi çok benzerini Montreal'de de gördüm yani ve çok o insana gerçekten inanılmaz bir bakış açısı katıyor ya. Yani hayatımda aldığım böyle en farklı derslerin hepsi oradaydı.
Çok.
Mesela bir, bir tane hiç unutamadığım bir ders, sosyal yenilik, kuantum, e, şey, e, kaos teorisi falan hepsini buluşturup kadın e, yönetim alanındaki yeni ekosistemleri Disiplinler ötesi anlatıyordu falan. Francis Wesley'in bir dersi var. Mesela böyle hayatında görmeyeceğim manyak manyak şey.
Aynen.
<laughs> Kim bunlara kafa yoruyor ya? Kim? Böyle her hafta beş altı kitap okuyorduk falan. İnanılmaz bir deneyimdi yani. Hani o, o entelektüel olarak e, bu kadar sene zorlayan başka bir şeye girmiyorsun aslında. Hayatında bu çok e, özgün bir şey o yani.
Doğru.
Çok, ama insanı yoruyor da. Yani çok acayip yoruyor.
Çok, çok. Galiba ilk iyi ki de şey, iyi ki de diyorum o dönemlerde gitmişim yani.
Çok yorucu.
Şu anda tabii on sene öncesinden bahsediyoruz. Ya şu anda hâlâ hayat tutkusu yüksek, hayat enerjisi yüksek bir insanım da yani resmen bugün düşünüyordum Fahri Bey, öyle bir noktaya parmak bastınız ki dedim ki ya
Hakikaten. Evet. Ya, yapamam dedim. Ben de öyle düş hissediyorum biliyor musun? Bir daha McGill'de mesela doktora aman aman bir daha giremem toplara.
<laughs> Yok, her şey her şey tadında güzel.
Gençmişiz yani, değil mi? Evet.
Ben şey diyorum. <chuckles> O o patikalardan geçtik.
Kesinlikle.
Bence çok da güzel geçmem gereken şeylerdi.
Görevimizi tamamladık. Hah. Bu şey gibi bitti, tamam, güzeldi.
Eee, şu anda biraz
<chuckles> Yaptık.
<laughs> Ay, şimdi şimdi şey, kendi kendime ispat etmem gereken şeyler vardı. Edebildiğimin farkına vardım en azından.